Evimde aşk, benim tarzım doğtaş.
Taksi Hakları Derneği, dünyanın en büyük alternatif yakıt sistemleri üreticisi BRC ve Serkan Oto'nun desteğiyle İstanbul'daki taksilere yönelik dezenfektasyon çalışmaları başlattı. Kadıköy İskele Meydanı'nda kurulan mobil ozon temizleyicilerle gerçekleştirilen dezenfeksiyon çalışmasında 500'ün üzerinde taksi koronavirüse karşı dezenfekte edildi.
İlk önce gittim Kadıköy Belediyesi'ne. Dedim böyle böyle projemiz var. Meydanı size veriyoruz 1'e kadar sizin dediler. Sonra iki tane sponsorumuz var. BRC ve Serkan Oto sağ olsunlar. Onlar destek verdiler. Biz de İstanbul'da şu anda Anadolu yakasında 2000-3000'e yakın arabayı dezenfekte etmeye çalışıyoruz. Çünkü saat 1'e kadar burası bize tahsis edildi. Herhalde o kadar araba yetişiyor. Bir araba 2 dakika gibi bir zaman sürüyor. Bu ilacın da 10-15 gün etkisi var. 15 günden sonra bir daha yapmayı niyetimiz var. Çünkü İstanbul halkını, hatta Türkiye'nin halkını evlere kilitlenmesini istemiyoruz. Kilitlenmemiz için de bu arabalara güvenerek binmeleri için de bunu yapmamız gerekiyordu. Biz onu yaptık. Şimdi 2 gündür müşterilerde azalma vardı. Burada duruyoruz. Sabah biz saat 7.30'da geldik buraya. Gelen vatandaş soruyor ne yapıyoruz? Diyoruz ki virüse karşı koruma yapıyoruz. Aa vallahi bundan sonra korkmayız diyorlar. Biz yani taksiye tabii güven veriyor. Ya bizim insan sağlığı çok önemli. Ufak bir şeyden insanlar tedirgin oluyorlar. Bundan sonra biz gönül rahatlığıyla taksilere binebiliriz dediler. Bize de eksi hiç mağdur olmayacaksınız. Bütün arabaları zaten şu sticker'ı da yapıştırıyoruz. İlaçlama yapıldığına dair. Güvenerek arabalara binmelerini sağlayacağız inşallah.
Şimdi malumunuz bu virüs bütün dünyayı sarmış vaziyette. Tabii ki ülkemizde de yansımaları oluyor. Devletimiz, Sağlık Bakanlığımız bu konuda çeşitli çalışmalar yapıyor, önlemler alıyor. Biz de bir sivil toplum kuruluşu olarak sosyal sorumluluk anlayışıyla neler yapabiliriz diye düşündük. En azından kendi mesleğimiz olan taksicilikte bir dezenfekte işini yapmak, değerli müşterilerimizin ve kaptanlarımızın en azından sağlık sorunlarını minimum düzeye indirmek. Bu tehlikeyi en aza indirmek için işte bu uygulamayı yaptık böyle. İnşallah başarıya ulaşırız. Aslında yani bütün sivil toplum kuruluşları, dernekler el birliğiyle kendi bütçelerine göre, imkanlarına göre bu konuda yardımcı olmaları gerekir. Böyle bir şey olursa hep beraber bu işin üstesinden gelebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi çevreden de etkilendik. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biz de Taksiciler olarak kendi mesleğimize en azından bu işi bertaraf etmek için önlemler alalım dedik. Bunun yanı sıra tabii müşterinin sağlığı da çok önemliydi. Ayrıca da kaptanlarımızın da. Konuştuk kendi aramızda. Biz de bir katkı sunalım dedik. Ne yapabiliriz dedik. Gelelim böyle bir dezenfekte işi yapalım. Bir sponsorumuz BRC ve Serkan Oto'nun da işbirliğiyle bunu yapmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı da ilgi görüyor. Herkes de bu konuda çok duyarlı. Kaptanlarımız da özellikle. Yani müşterilerimiz gönül rahatlığıyla araçlara binebilirler. Ayrıca kendi önlemlerimiz de oluyor. Biliyorsunuz her gün şoför değişiminde araçlar yıkanıyor, temizleniyor. En azından bir deterjan değiyor arabaya.
Evimde aşk, benim tarzım doğtaş.